Bak görüyor musunuz? Maşallah olmuş bunlar. Bunları böyle alalım. Tutar mısın? Ha, tamam, iki elini aç. 58 saniye kadar dursun, ondan sonra kapatırsın. Böyle bir elimle olmadılar, demin kesiyordum.
O fındıklar kötü de git. Hadi. Şuradan anahtarı alayım anamın.
Oldu mu? Görüyor musun? Burada bir çubuk takacağım bunlara. Bunları çekiyorsun değil mi böyle? İşte bunlar böyle kendiliğinden oldu yabani domatesi. Çeri domatesi. Biz bunlara yabani domates diyoruz.